Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın otuz beşinci bölümünden kamera arkası muhteşem video geldi. Yalı Çapkın'ın fanları Seyran'ı taklitini yaptı arkadaşlar. Seyran Yalı'nın önünde bayılmış gibi görsettiler arkadaşlar. İşte o anları sizlere aktarıyorum. Yalı Çapkını fanları Yalı'nın önünde her zamanki gibi güzel görüntülerimizle gelmeye devam edecek. Kamera arkası Yalı Çapkın'ın otuz beşinci bölüm Yalı'nın önünden geldi. Sizler de videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Akşama kadar sıcak sıcağına güzel videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Tarık Ferit sahnesinin kamera arkası görüntüleri olacak. Seyran'la Pelin'in kamera arkası görüntüleri olacak. Paylaşımlarımızı seviyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.